Merhaba arkadaşlar, Aşk Şiiz kanalımın değerli izleyicileri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Tür şeyimizde hayatına devam eden her risalemini sevilen İzleyiciler tarafından belirlen not olmayı başarmış İbanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam ederseniz. Sizler bir dizi ile ilgili sevilen oyuncularımız ilgili yepyeni videolardan anında ilgili haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için. Hepinize teşekkür ediyoruz. Eğer izleyicilerim hiç varsınız arkadaşlar. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın. değerli izleyicilerim, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.